Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eskiden oynadığım bir oyunun videosunu çekiyorum. Ve öncelikle Roblox grubum olan Süper Hasan Oyun Çollarında grubunun reklamını yapayım dedim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu oyunu tahmin bileniniz var mıdır bence? Tabii bilmem, bilmeyeniniz de vardır. İşte şimdi buradan ben oyun ben oyunu bayağı bir oynadım arkadaşlar. Ta demir madenine kadar ulaştım. Hatta size nasıl gidildiğini de söyleyebilirim de. Ee, onu V I P server'ımda yapmamız gerekiyor. Bu arada V I P server'lar ücretsiz. Eğer gelişmek istiyorsanız ben de size V I P server'da olmanızı öneririm. Yani çünkü V I P server'da hiç kimse hiçbir şeye dokunmamış, rahatsınız yani. Bakın demir baltam var, çekicim var, kürek var. Baya uzun zaman oldu baya. Ya bir tane arkadaşım var ya, bana çok kötü bir şey yaptı ya arkadaşlar. Ne yaptı söyleyeyim mi? Tuvalet. Şöyle kötü bir şey yaptı. Sal beni. Şakam nasıl? En son attığım videonun görüntülenmesi düşünce arkadaşlar işte, işte ben de bu videoyu atayım dedim. Bu videoya da umarım bir sürü like'la görüntülenme, bir de e, abone bekliyorum. Yani bana abone atarsanız e, eğer yirmi abone olursam arkadaşlar düzenli olarak video atabilirim. Ama bunun için yirmi abone olmam lazım. Şimdi ben şöyle gireyim.
İnek mi? Aa, inek mi var? Of. Bu bana saldırıyor mu? Ya ben inek geldi bilmiyordum arkadaşlar. Şuralar saldırıyor diye hatırlıyorum. Evet, saldırıyor. Burada yemek önemli değil. Of, açlık barımı göremiyorum. <laughs> Çünkü video madeni ben arkadaşlar şu anda oyunu hatırlamaya çalışıyorum. Böyle garip garip hareketler yapıyorum. Ne yap? E burada havuç var da. <laughs> Arkadaşlar şu an ama gerçekten unuttum. Ya biliyor musunuz ben burada bir sürü katılma isteği atacağım. Türk askerleri. <laughs> Ben Türkiye Cumhuriyeti diye, diye klan kuruyorum. Baltayla saldıran ben. E işte arkadaşlar kılıcımız ara sıra kırılabiliyor da. <laughs> Kılıçtan da baskına mı uğramış? Arkadaşlar e, ben bir V I P server'a kadar keseceğim. Evet arkadaşlar şu anda oyuna giriyorum. Biraz erken kesmiş olabilirim. Ama işte güncel... Siz bu oyunu oynuyor musunuz bilmiyorum ama oynuyorsanız da size birkaç bilgi verebilirim. Umarım çölde doğarım. Çölde doğmamız çok iyi çünkü direkt ben bir Bakın muhteşem bir yerle karşılaşacağım. Muhteşem bir şey, bir yer var. Yatağımı mı kırmış? Ne? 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 Yatağımı birileri kırmış. Arkadaşlarımdan bir tane trollcü bir arkadaşım yapmış. Size ben yatağımı öyle zorlu bir yere koydum ki. Dur ben sandığı. Neyse şöyle bir şey olacak. Heh, tamamdır, ben oraya ya point koymuştum. Arkadaşlar yani ben de bir şeyler yapmıştım. Bakın burada o kadar şeyim var, baksanıza. Bütün bu ilde açtım. Bakın. Buradaki bütün bu illeri açamadım ama. Şurada imparatorluğa kadar geldim. Mesela ben şimdi bina değiştireceğim de. Tekneyle tam da <laughs> ay. Arkadaşlar gerçekten açlığımı göremiyorum. Şu kameranın yerini nasıl değiştireceğim onu da bilmiyorum.
Yeni bir şey geldi. He, tamam. Şimdi o zaman <clears throat> ka- e, kaydetmeyi güncelleyelim. Bakın size kalemi göstereceğim. Köpek balığı. Köpek. Bakın köpek balığı da avlayabiliyoruz böyle. Üf. <gasps> Salı kırdım. Neyse ama bu manyak. Bakın bunun eti size manyak para kazandırıyor. Ay ne parası. Manyak açlık gideriyor. Bir tane yiyeyim. Tamam yiyeyim de. Açlığımızı başka türlü göremiyor muyuz ya? Bari açlığımızı görelim de. Ay ya keşke şöyle bir ne kadar. Ben niye salla gitmiyorum? Allah Allah. <laughs> V I P server'ım da böyle arkadaşlar. Ben şöyle siyahlı bir takım. Bakın ne, ne yazmış. Siyah liler. Siyah liler. Neyse. Buraya kralı oluştur. Bakın aynı Stormtrooper'ların İngilizcesi. Neyse. Stormtrooper. Stormtrooper'lar bu arada var. Ama gerçek hayatta yok. Bir filmde var. O filmi de ta tahmin edin yani. Ara bazılarınız biliyordur belki ama bilmeyenlerinizin de olacağından biraz eminim. <gasps> Biraz eminim. Um, tamam, keskin taş balıkları. Durun, kalemi göstereyim size. Karşınızda kalem. <laughs> Bakın. Ben yatağımı şöyle bir yere koydum da. He, şu yatağa yatayım bari ben. He, dur merdiven yapalım. Uf, canım mı gitmiş? Hey, bu arada ne olmuş buralara? Hey, burada benim bir sürü şeyim vardı. Arkadaşlar ben burayı kapatmam lazım. Ben burayı bu videodan sonra kapatacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada doğrusu bitireceğimiz videosu vardı ya. Arkadaşlar <laughs> kapatmam gerekiyor artık. Hadi bay bay.